Almanya'da gündem yine Türkiye. Diz çökmeyelim. Koronavirüs salgını ile mücadele içerisinde olan diğer bir Avrupa ülkesi Almanya'da tıbbi malzeme konusunda sorun yaşanıyor. Türkiye'nin dünyanın her yerinde olduğu gibi Avrupa'nın birçok ülkesine de salgın dolayısıyla yardım elini uzattığı bu günlerde ise Almanya'daki bazı siyasi kesimler Türkiye'den yardım kabul etmemek için ayak diretiyor. Koronavirüsünün diz çöktürdüğü Avrupa ülkelerinden biri de Almanya oldu. Ülkede sağlık sisteminin yetersiz kalması nedeniyle sistemde sıkıntılar yaşandı. İnsanların eve kapanmasıyla birlikte aşılan süreç henüz son bulmuş değil. Almanya'da ciddi bir maske sorunu var. Çeşitli eyaletlerde Türkiye'den maske yardımı alma isteği gündeme getirildi. Ancak ırkçı Almanlar buna şiddetle karşı çıkıyor. ERDOĞAN nefreti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a asla diz çökmeyeceklerini savunan ırkçı Almanların talepleri ülke siyasetini de yansıdı. Bakanla tartıştı. Yaşananlar Kuzey Ren-Vestfalya Eyaleti Başbakanı Armin Laschet ile Almanya Dışişleri Bakanı Heiko Maas arasında bir tartışmaya neden oldu. Çin'den aldıkları malzemeler hiçbir işe yaramadı. Bu tartışmanın ardından Alman bakan Türkiye'den maske alımına engel oldu. Ülkeye maskeler Çin'den gitti. Laschet, Çin'den gelen maskelerin oldukça kalitesiz olduğunu duyurdu.